Biz burada oturuyoruz. Biletix'ten bilet alanlar var, şunlar var, bunlar var filan. İptal etmişiz. Programı iptal ettiğimizi bildirmişiz. Fakat ilk önce bir hanımefendi geldi, başladı ağlamaya. Program mı yok, ühür ühür filan. Nereden geldin dedik. O da İstanbul dışından gelmiş, ağlıyor. Onu sakinleştirmeye çalıştık filan. Arkadan bir tane kızımız geldi. Onun da gözleri sulandı. O da Almanya'dan gelmiş. Onun da gözleri sulandı. Sonra başka bir oğlan geldi. Onun da gözleri sulandı. O da Almanya'dan gelmiş. Diyorum ki kafayı mı yediniz lan? Niye Almanya'dan buraya geliyorsunuz ki? Geldik işte filan.
Aralarında tek sırıtan bendim.
Sen arada sırıttın.
Çünkü seninle yüz yüze görüşme imkanı bulduk. Daha güzel bir şey oldu.
Evet olsun. Ama Berk de, sen en son geldin değil mi Berk?
Evet, en son.
Berk de dördüncü geldi. Biz hep birlikte burada oturduk, muhabbet etmeye başladık. Program yok ama konuşuyoruz. Fakat Berk'in hikayesi çok ilginç tabii ki. Tabii ki Berk'le ben yakın oturdum. Bir kere bu kendini aşan bir adam. Bu açıdan da ilham verici bir adam. Bir tek cümle benim aklımda. İlham verici. Yani her neyi yapamıyorsan, ne konuda güçlük çekiyorsan ve ne konuda şımarıklık yapıyorsan, ben diyorum ki bir tane adresim var. Berk'e bak. Şimdi Berk'in ellerine bakın lütfen. Berk, kaldırsana bir ellerini. Şimdi bu adam ha?
Krap. Krap.
Crabman.
Yengeç adam.
Yengeç adam.
Yengeç el.
Yengeçe. Bu adam bu enstrümanlarıyla, bu kollarıyla, bu elleriyle Mersin'den Kıbrıs'a yüzecek.
Lakabımız. Yüzeceğim inşallah. Aynen.
İnşallah.
Tabii daha öncelerden Çanakkale Boğazı'nı yüzerek geçtim. İlk engelli sporcu olarak diğer engelli olmayan sporcuların içerisinde yeni bir şey başlatmış oldum. O anlamda güzeldi. İşte arkadaşımız da yüzme değmiş. Çok güzel, sevindik. Özel sporcular özellikle şimdi çok ön plandalar. Çok güzel bir şekilde destekleniyorlar. İstanbul Boğazı'ndaki yüzme yarışlarına da aynı şekilde ilk engelli sporcu olarak katılmış oldum. Tabii ki hayat serbest dalışım var.
Bu arada serbest dalışın da mı var?
Serbest dalışta da yüzme antrenörüyüm aynı zamanda.
Yüzme antrenörlüğü yapıyorsun.
Kısaca hızlı bir şekilde söylemem gerekirse milli takıma 12 yaşlarında girdim. Ardından havuzlarda, uluslararası şampiyonalarda milli sporcu olarak filan çok güzel bir şekilde hayatımızı devam ettirdik. Ardından da antrenör olmak için Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksekokulu'na girdim, antrenör bölümüne. Bravo. O da ilk bedensel engelli öğrenci olarak Türkiye genelinde eğer yanılmıyorsam ilk defa girdim. Ardından da 1, 2, 3, 5 diye bu kontenjan yükseldi. Başka engelli arkadaşlar spordan gelme, milli sporcu olan onlar da bundan yararlanmış oldular. Öğretmenlik, yöneticilik, antrenörlük şeklinde okudular. Bu benim için en büyük gurur kaynağıydı.
Kesinlikle.
Çocukluğumdan beri nedense sürekli birilerine Öncü olmak, örnek olmak. Bir şekilde yaptığım başarıdan tabii ki ben haz alıyorum. Her zaman manevi anlamda en önemlisi. Ama diğer bir getirisi de başka arkadaşların benim yaşadığım, çünkü ben aynı şeyleri yaşadım, zorlukları yaşadım. Çocukken yaşadığım zorluklar, işte yürürken, ederken ne kadar çok düştüm, ne kadar çok kalktım. Her şeyi biliyorum içinden geldiğim için.
Bu arada bize şeyi de söyle, diz kapaklarının altı yok.
Bu arada benim diz kapaklarımın altı zaten yok. Onu da söyleyelim.
Ama ben yürüyüşünü bayağı iyi görüyorum.
Evet, yani doğuştan itibaren olduğu için daha rahat tabii ki benim için hayatımı o şekilde adapte ettiğim için. Ve tabii ki sporun da etkisi var. <coughs> Yüzmenin özellikle etkisi var fazlasıyla. Her ne kadar aşırı sporu fazla sevmesek de
<laughs> O benim.
siz yok estağfurullah, siz sedanter olarak en kral sedanter kişisiniz bana göre.
<laughs> Salağım o konuda. <laughs> Çok sevindim.
Keşke bütün herkes sizin gibi olsa bu arada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onu söylemek için geceleri böyle rüyamda Okan abi bir an önce programına çıkayım.
Ay canım efendim.
Çünkü niye? Öyle bir şey ki abi. Ancak bir başarı olacak. Bir sosyal proje hani göstermelik açıkçası. Hani sizleri tenzih ediyorum. Ve ardından madalya aldı, bravo işte evet. Belediye, yönetici, devlet erkanı her neyse. Ancak başarıdan sonra çıkartıyorlar. Başarı olana kadar neler çekiyorsun bir düşün. Yani sadece engelli olarak bakma, herhangi bir sporcu, herhangi bir öğrenci, şu bu. Ama sen bundan önce anı yaşattın bana. Yani sesimi duyurabilmemi sağladın.
Canım.
Bence sen Türkiye'nin başına gelmiş en mükemmel insansın.
Çok zarifsin. Çok teşekkür ederim.
Medya anlamında olsun, şu bu olsun.
Çok zarifsin.
Senin kafayı çok seviyorum abi.
Teşekkür ederim.
Senin kafadan mükemmel.
Ay. Ay.
Benim saçlar yok, kıskanıyorum. Yani senin özellikle uzun saçların haliyken şöyle hani ya ya filan mükemmel.
Ay. Ay. Ay kardeşim.
Yani seninle gerçekten bir dostluğu, bir arkadaşlığı çok öncelerden bizim yaşlarımız genç. Bebeklikten itibaren seni izliyoruz.
Ay canım. Ay canım.
<laughs> İyi ki varsın bu anlamda.
Ay canım.
Çok teşekkür ederim. Burası mükemmel bu arada. Hani çıkmışken her şeyi söyleyeyim de bir an önce. <laughs> İçimde kalmasın.
Hayır, senden bahsedelim istiyorum.
Tamam.
Şimdi biz Berk'le tabii burada otururken güzel bir konuşmaydı. Yani kimse yok salonda. Halbuki gelenler böyle işte bir şey olacak, bir program çekilecek gibi gelmişler. Beraber oturduk, birazcık içtik falan filan konuştuk. O sırada tabii ben Berk'e anlattım. İzin verirsen tekrar anlatmak istiyorum. Şey ilginç bir konu. Yani Berk gibi kendini aşmış insanlarla oturduğumuz zaman biz uzuvları sıradan olan insanlar, normal demiyorum, sıradan insanlar, biz sıradan insanlar, sen özel bir insansın.
Eyvallah.
Biz sıradan insanlar konuşurken böyle ya işte filan böyle bir tatlılık falan halindeyiz. Ben de bu duruma çok sinirleniyorum. Ve hayatımda bir keresinde benim buna sinirlenmem gibi sinirlenen bir insanla tanıştım. O sana anlattım, görmeyen bir arkadaşım. Bundan yıllar önce benim Galata'daki ofisime gelmişlerdi. Bir proje yapılıyor. Çok akıllıca bir iş yapmışlardı. Karanlıkta Dans diye bir proje yapmış birisi, bir çocuk, akıllı bir çocuk. Etrafta yakışıklı bir oğlan, etrafında kızlar var falan filan. Karanlıkta dans ve öyle bir şey yapıyorlar ama ismi buna benziyor. Yaptıkları şey çok değerliydi bence. Kafa açıcı, güzel bir şeydi. Görmeyen gençlere dans çalıştırıyorlardı. Evet. Ve düşün ki hayatında her yeri yoklayarak, evet, kontrol ederek yaşayan bir insan, bir genç insan onlarla dans etmesini öğrenip uçuyordu. Bu bana müthiş geldi. Müthiş geldi. Yani kontrollü bir ortam yine ama o görmeyen arkadaş onun kontrollü ortam olduğunu farkında değil. Ve bunu sokakta yapıyorlardı. Çocuğun projesi bu. Mesela Galata'da, Beyoğlu'nda filan çocuk uçuyor. Görmeyen bir çocuk dans ediyor. O sırada çocuğa hayran kaldım. Dedim ki yani inanılmaz bir fikir gelmiş aklına, bilmem falan. Ne yapacaksın dedim bu fikirle. Bu fikirle dedi İtalya'da sınıf geçeceğim. Bravo.
Proje.
Çok güzel. Kızlar da var. Kızlar da çok memnun falan filan. Bir tane görmeyen çocuk var. Bizim ofiste oturuyoruz. Bana dedi ki abi dedi ben sana söyleyeyim. Yalan dolan bunlar dedi. Bunlar geliyorlar. Bu müthiş fikirli çocuklar. Bizi alıyorlar. Bu işlere sokuyorlar. Biz dedi bu kadınlara aşık oluyoruz. O kızlar da var işin içinde. Görmeyen kadın gören erkeğe, görmeyen adam gören kadına aşık oluyoruz dedi. Sonra dedi bu projeleri bitiyor. Defolup gidiyorlar. Biz yine dedi o çıngıraklı topa kalıyoruz.
Evet.
Bu beni ağlattı. Bu korkunç bir şeydi yani. Şimdi bir taraftan baktığın zaman sıradanlar, biz sıradanlar, efendim işte bilmem ne projesi falan filan diyerekten gel baba, sen de gel abi, sen de gel fotoğrafını çekeceğim. Ki senin başına geldi, o değerli bir işti, o ayrı.
Aynen, aynen.
Ondan sonra gel fotoğrafını çekeyim, gel seninle şu proje yapayım, gel benimle proje yapayım. O hayatta o.
Evet.
O benimle bir ilişki kuruyor. Oğlanın söylediği çok beni can evimden vurdu. Biz bu kadınlara aşık oluyoruz dedi bu projedeki kızlara. Olmaz mısın? Sen şimdi bir işe giriyorsun, bir kadına ya da bir erkeğe aşık olma, olursun abi.
Aynen.
Biz de nereden yapıyoruz? Yani ben gidip de tekstil mühendisiyle çıkmıyorum ki. Ben de kendi hayatımdan, gösteri dünyasından bir insanla beraber oluyorum. Sen bir araya geliyorsun.
En çok zaman geçiriyorsun.
Sonra diyor ki ben sana aşık oldum ya da ben seninle bir şey yaptım. Nereye? Proje bitti. Olur mu lan proje bitti? Vallahi çok çok acayip oldum. Yani bu bravo, aynen öyle.
Resmen köprüyü geçene kadar gibi bir şey yani. Yani sanki
Aynen öyle. Yani bu tamam, yani şöyle bir hikaye var. Biz sıradanlar, biz zavallılar bu özel insanlarla bir araya geliyoruz. Sonra diyoruz ki ben seninle bir proje yapacağım. Niye yapacaksın aga? Nedir, zorun nedir? Benimle niye proje yapıyorsun? Yani çok mu iyi bir insansın sen? Hadi oradan.
her türlü menfaat.
Ya çok samimiyetsiz geliyor ama çok narsist bir
Ya değil.
Fazlası.
davranış gibi.
Dur kulağına şunu takacağım. Özür dilerim şu şey. Yani senin özelliğin nedir? Yani sen bir şey misin yani? Bir hani...
Çok narsistçe değil mi?
Ya evet öyle abi.
Yani.
Evet öyle abi. Yani şimdi yani hakikaten arkadaşlık başka bir şey. İnsanların projelendirilmesi başka bir şey. Yani ben bir proje filan yani. Şimdi mesela ben bu adamla tanıştığımda çok mutlu oldum.
Evet.
Çünkü çok cool bir adam abi. Yani hakikaten müthiş bir adam.
Kesin.
Yani
Ve yani bana ilham veriyor. Bana ilham veriyor.
eyvallah.
Diyor ki ben diyor böyle... Lan biz böyle yüzemiyoruz.
Ya ben yıllarca hep şey derdim, böyle üniversiteler ya da TEDx konuşmalarında ilham verici konuşmacılar çıkardı. Adam işte 5 fabrika yapmış, 100 milyon dolar para. Yani insanlara nasıl bu kadar zengin insanlardan ilham alabildiklerini hiçbir zaman anlamadım. Çünkü hep baba parasıyla yani malını mülkünü arttıran insanlar var ya mesela.
Tabii.
Ben de hiç yokluktan gelmiş işte ya da işte herhangi bir ayrışma yaşamış ya da bir eksiklik olan insanların zaten hikayelerinde ilham buluyorum. Yani hani
Ya bizler de sıfırdan geliyoruz. Yani ben halkın içinden sıradan biriyim baktığınız zaman.
evet.
Bir memur çocuğuyum. Ankara'da büyüdüm, doğdum. Yetiştim bir şekilde, eğitimimi tamamladım. Şu bu. Hayat o kadar zor ki, mükemmel derecede zor ama gerçekten bazen iyi insanlar rastlayınca seviniyorsun.
Evet.
Yani sadece buradan değil, akşam evinde, işte televizyonda, bilmem ne de şurada burada kendini yalnız hissettiğin zaman, yani sen nasıl ki nacizane benden ilham aldığını söylüyorsun abi, çok mutlu oluyorum. Aynı şeyi sen yaşatıyorsun açıkçası.
Aynen.
Yani insanlara artık dost diye bir şey yok bence. Yani maalesef kötü bir çağdayız herhalde. Daha eski zamanlarda olmak isterdim. Belki orada zaman daha güzeldi. Duygular, paylaşımlar, dostluklar.
O dostluğu gerçekten çok güzel yansıtıyorsun. Ekranda daha böyle şey gösterir derler ya, sen ekran dışında daha da başkasın. Daha da mükemmelsin.
<laughs> Ay canım benim.
Vay be dedim yani, Okan abi helal olsun, mükemmelsin. Yani insanlığını, dostluğunu kazandın. Başka bir şey yok ki, bitti yani. Sen oradan ama hiçbir şekilde aman projenin şeyinde ben de nemalanayım bilmem ne, zaten öyle bir şeye ihtiyacın yok da. Yani çok güzel şeyler. Detaylarını sonra mı anlatırım yoksa?
Ay şimdi merak ediyorum ne zaman bu...
Ya şimdi bunu normalde bu sene yapmayı düşünüyordum. Yine aslında önceden medyaya falan çıkmaya çalıştım kendi çabalarımla. İşte ajanstı, şuydu, buydu, devlet erkanıydı. Sonuçta ben bunu Türkiye'nin bir projesi olsun. Bütün dünyaya duyurulsun.
Evet. Evet.
Uluslararası bir platform olsun. Ya yoksa baktığınız zaman şu an 100-200 bir şeyler ayarlayıp, tekne ayarlayıp geçerim. Engelli geçti, bitti. Olmasın. Sadece ben bilmeyeyim. Sadece birkaç kişi bilmesin. Bunu gerçekten Türkiye adına bir ekonomi anlamında, turizm anlamında, sosyal faaliyete her neyse bunun içerisinde uluslararası bir faaliyete dönüştü. Manş Denizi, Fransa, Londra arası biliyorsunuz. Nasıl ki popüler bir şekilde spor camiasında bilen en azından, ama onun dışında da bir, değil mi, oraya ne kadar büyük bir katkısı oluyor. Zaten hani bir ileri durumdalar. Neden bu Türkiye'de olmasın diye yola çıktım ben. Dünyada bir ilk olsun. Türk olarak, Türkiye olarak işte bize Küçük Asya diyorlar, Ön Asya diyorlar, Anadolu diyor, her neyse. Bu insanları biz yurt dışına tanıtalım. Gerçek anlamda doğru bir şekilde tanıtalım. Ne kadar güçlü ve işin içinde de barışçıl. Hani Kıbrıs bir barış harekatı anlamında her zaman bizim için en önemli şey. Onun için büyük bir manevi değerinin olduğunu düşünüyorum. Bir barışa, her zaman Türkiye'nin demokrasisini çok sevdiğine, demokrasi adına ve milli beraberlik, hep beraber barış, beraberlik, kucaklaşma, hep birlikte bunu yaşayalım istedim ve tabii ki birazcık da işte Akdeniz'deki olaylar birazcık herhalde politik şeyler, siyasi şeyler, onlara da bir mesaj olur.
Şu anda tam zamanı.
Şu an tam zamanı.
Doğu Akdeniz meselesinde.
Evet, Doğu Akdeniz meselesinde çok mükemmel bir tak diye bir vurgun yapabiliriz.
Aynen. Aynen.
Yani biz buradayız.
Şimdi bu tarihi, peki o zaman bunun takipçisi olalım bu projenin.
Normalde 15-20 Temmuz diye düşünmüştüm. 20 Temmuz ilk adım atıldığı gün Kıbrıs'ta.
Ha, şimdi takipçisi olalım. Biz kanal olarak da takipçisi olalım.
Evet.
Bence bu konudaki teklifleri bekleyelim.